Hani ne yesem yarıyor, ne yemesem anında yaramıyor. Böyle çok aldılı verdilisi bol bir vücudum var. Sibel Can gibiyim. <laughs> Çok mutlu oldum en son zamanlarda 2 yıl evvel evlendiğim zaman. O zaman gerçekten mutluydum. Çok keyifli bir tatildi. Ya herkesin ortak düşüncesi benim için yıllardır duyduğum hep şey şu. İyi niyetli. Uçağın düşmesinden korkarım tabii. Uçaktan korkmam da. En büyük korkum odur tabii ki uçak düşmesi. Uzun yol kaptanı olabilecek sabırda olmak isterdim. Böyle uçsuz bucaksız denizlere açılıyorlar ya, böyle 2 yıl boyunca gelmiyorlar, 6 ay gelmiyorlar. Çok sıkışırsam özel hayatımla ilgili yalan söylerim. Metabolizmamı değiştirirdim. <laughs> Ben yani kelimesini çok kullanırım. Yani. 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 Ayaklar, ayak bilekleri. Yani fetişe doğru giden böyle bir şey vardır bende, böyle bir ayağa fokus vardır. Çocukken babamdı. İşte atıyorum büyüyünce başka biri oldu. Aktörlerden birileri. Ama şimdi özellikle Mevlana son dönemde çok okudum ve anlamaya çalıştım. Vakit ayırdım. Benim için önemli, çok kıymetli bir kahraman. Aspava, Allah'ım sağlık, para, aşk ver, amin kelimelerin baş harfleri. Aspava benim hayat felsefem. 40 yaşındayım, 20 yaşına kadar duygu insanıydım. Son 20 yıldır mantık insanıyım. Her şey biraz yaşla alakalı galiba. Çünkü insanlar değişiyor. Yani sen busun deyip bir şeyi kategorize etmek diye bir şey yok. İnsan su gibi, yani cezvenin içine girince cezve, çaydanlığa girince çaydanlık oluyor. Yani duruma, zamana ayak uydurmaya çalışıyorsun. Ben son dönemlerde materyalim ya.